Ölüyordu ya. Resmen çocuğum ölüyordu. Kendi ellerimle zehirledim onu. Ya bir şey olsaydı ona?
Defne tamam. Tamam bir sakin ol. Bir şey olmamış işte Leyla'ya.
Ya şu Mihri'nin gözü dönmüşlüğüne bakar mısın? Bu ne korkunç bir kadın ya. Resmen beni evden kovdurabilmek için küçücük bir kızı hasta etti. Allah'ım ben nasıl koruyacağım Leyla'yı bu insanlardan? Salak kafam. Ben nasıl düştüm onun oyununa ya? Bir de salak gibi affettim onu bu sabah.
Sahi sen eline fırsat geçmişken neden affettin ki o kadını?
Benim üzerime ilk günden iftira atan kadın Azra'ya neler yapmıştır diye düşündüm. Yakınımda olsun, belki bir şey hatırlarım, bir şey öğrenirim dedim. Ben nereden bileyim böyle olacağını?
Defne yapma lütfen. Derdin evin kahyasıyla olsa bu işlere kalkışır mıydın? Emirhan'a söylerdin, kadını kovardınız, olur biterdi.
Sen yine suç Emirhan'da diyeceksin değil mi? Ya Barış, bugün adamın halini görmen lazımdı. Karısını kaybetmiş olma ihtimali resmen onu mahvetti. Niye bana zarar vermeye çalışsın? Üstüne bir de Leyla'nın olayı olunca adam resmen sinirden deliye döndü. Haklıydı da.
Sana bir şey yaptı mı? Sana soruyorum. Sana bir şey yaptı mı?
Hayır. Hayır, bana bir şey yapmadı. Azra'nın gidişi, olayların buraya gelmesi onun suçu dedi. Barış, sence gerçekten sorun bende olabilir mi?
Ya Defne yapma Allah aşkına. Şu adamın seni manipüle etmesine izin verme. Beni öldürecekler diye bana yalvarmadın mı? Kendinden, kimliğinden, yüzünden, her şeyden vazgeçmedin mi sen? Derdin Emirhan'la olmasa neden ona söylemeden böyle şeylere kalkışasın ki?
Bilmiyorum. Bilmiyorum, hatırlamıyorum, hatırlayamıyorum.
Tamam. Tamam, tamam sakin ol. Bulacağız bir yolunu. Geçmişte ne yaşadın, başına neler geldi mutlaka bulacağız. Sana söz veriyorum. Tamam mı? Sen kendine zaman ver biraz.
Sana 24 saat veriyorum. Bundan sonra hayatın nasıl olacak? Düşün, taşın, kararını ver.
Biraz olsun iyi hissetmen için sana bir sürprizim var.
Ablam.
Bu sefer ne yalan söyledin evdekilere?
Nereye gittiğimi soran mı var Sait? Beni o evde kim umursuyor ki zaten? Ama Azra yokluğunda bile başrol.
Neyin var senin ya? Azra'ya üzüldüğünü söylemeyeceksin herhalde.
Kayınvalidemden tokat yedim ben bugün, biliyor musun?
Ne saçmalıyorsun sen? Ne diyorsun kızım? Hanzade sana bunları yaparken o kocan olacak herif neredeydi? Erkek olup anasına iki çift laf edemedi değil mi?
Sen de Sait. Merak etme ama. İkisinin de burnundan fitil fitil getireceğim. En başta da o Hanzade'nin. Bu Hanzade ve Emirhan Azra hakkında ne saklıyor Sait? Bilirsin eğer ben...
Melda, bunu konuşmuştuk. Bana böyle sorular sorma.
Pişt. Tamam sevgilim. Tamam. Haklısın sevgilim. Özür dilerim. Bence de şu an bunları konuşmanın hiç sırası değil. Şu an tek isteğim bana bugünü unutturman.